Revizyon estetikler son dönemde arttı mı diyebiliriz?
Özellikle burunda, rinoplastide revizyon oranları oldukça yükseldiğini görüyorum.
Plastik cerrahisinde bize sunduğunuz en büyük avantaj nedir?
Hem medikal tedavi kısmına hakim hem de cerrahi tedavi kısmına hakim.
Peki sezaryen gerçekleştikten ne kadar süre sonra bu karın estetiğini yapabilirler?
Aslında vücuda biraz zaman tanımak gerekiyor.
Nasıl bir
Tavsiye edilen süre 2 yıldır.
Peki bir sorum daha var. Bu ameliyattan sonra ne kadar süre geçmesi lazım tekrar hamile kalmak istiyorsa kişi?
Artık çocuk düşünülmediğinde yapılması gereken bir ameliyat bu. Ancak 2 yıl geçtikten sonra da tekrar gebe kalınabilir.
kadının kendisini toparlaması için gerekli olan süre 2 yıl.
Tabii. 2 yıl.
Büşra Pekin'in inanılmaz bir <laughs> değişimi söz konusu. Sizce Büşra Pekin'deki değişiklikler neler? Eskiden badem göz çok ünlüydü. Şimdi de tilki göz mü ünlü oldu?
<laughs> Evet.
Kaç yaş itibariyle plastik cerrahi uygulanabilir?
Yaralanma durumlarını falan dışarıda bırakarak söylüyorum. Estetik cerrahisi için 18 yaş.
Sevgili arkadaşlar, bunu saymıyoruz'a hoş geldiniz. Ben Fulya Sever Kahveci.
Ben Başak Şahin Davala.
Bu hafta herkesin merakla beklediği bir konuyu konuşuyor olacağız. Sevgili Başak'la ve sevgili doktorumuz Cemil Işık'la. Hoş geldiniz demek istiyorum öncelikle.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Aslında açıkça belirtmek gerekirse siz plastik rekonstrüktif ve plastik cerrah, plastik estetik doktorusunuz aynı zamanda.
Estetik. Evet, evet, evet.
Herkesin merakla beklediği bir konuydu. Bunu saymıyoruz izleyenlerinin. Çünkü bizler Kasım ayında estetik ayı olarak bir giriş yapmıştık. Sizden öncelikle plastik cerrah ne iş yaparı öğrenmek istiyoruz.
Tabii.
Çünkü bizim takipçilerimiz yapmak istedikleri operasyonların kim tarafından yapılacağı konusunda tereddütler yaşıyorlar.
Elbette, elbette. Aslında bu konuda çok kafa karışıklığı var. Sosyal medya da bunu tetikliyor. Medikal estetisyen, estetisyen veya sertifikalarla bu işlemi yapmaya çalışan ortalıkta çok insan var. Ancak bu işin uzmanı plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahlardır. Toplumda plastik cerrahlar olarak biliniyoruz. Plastik cerrahlar sadece estetik yönüyle bilinse de aslında el cerrahisi, yanık cerrahisi veya doku onarımı dediğimiz rekonstrüksiyon işlemlerini yapan önemli bir bölüm. Bu yönüyle çok tanınmıyor. Daha çok magazinsel olduğu için estetik yönüyle biliniyor plastik cerrahi.
Yani söylemek istediğimiz şu, burada gerçekten çok büyük darbeler almış, yangınlardan sağ kurtulmuş veya depremler
Evet. Evet.
Kesikler, değil mi?
altında kalmış bazı hastaların
Sinirlerle alakalı hastalıklarla.
Evet. Evet, tedavilerini üstlenen ana bölüm aslında plastik cerrahi.
kaybettikleri bazı dokuları da
Yani özellikle depremden sonra çok iş düştü bizlere. Savaşlarda ve yanıklarda önemli işler yapıyoruz. Bunların yanında estetik cerrahi de dokuyu yeniden şekillendirme de estetik cerrahinin içine girdiği için bizim alanımıza giriyor ve tabii kadınları bu konuda daha çok ilgilendiriyor bu bölümümüz. Burada bir kafa karışıklığı var. Aslında medikal estetik bizim bölümümüzden tamamen ayrı bir alan. Bizimkisi uzmanlık alanı olan 6 yıl eğitimini tamamlamış uzmanların yaptığı özel bir alan.
Plastik cerrahisinde bize sunduğunuz en büyük avantaj nedir?
Ya aslında burada önemli olan şu, dokunun hem klinik yönünü plastik cerrahlar tanıyor, hem de bu yara iyileşmesi dediğimiz iyileşme tarafını da hakim olduğumuz için yani her iki enstrümana da sahip oluyor bir plastik cerrah. Yani hem medikal tedavi kısmına hakim hem de cerrahi tedavi kısmına hakim olduğumuz için bu tür estetik işlemler ancak bir plastik cerrahın elinde istenilen sonuçları verebilir. Halk arasında da yaygın olarak görülen birçok işlem rinoplasti olsun, vücut şekillendirme estetiği olsun, annelik estetiği olsun, direkt bizim ana uğraşı alanımızı oluşturuyor.
Revizyon estetikler son dönemde arttı mı diyebiliriz?
Evet, aslında sizin de dikkatinizi çekmiş olması ilginç. Çok fazla cerrahi yapılmaya başlayınca işin ehli olmayan birçok insan da bu alana müdahale ediyor. Bu durumda da istenmeyen sonuçları çok fazla görüyoruz. Özellikle burunda, rinoplastide revizyon oranları oldukça yükseldiğini görüyorum. Çok sayıda hasta bana bu şekilde başvuruyor. Bir şekilde başka ellerde istenmeyen sonuçlar doğmuş.
Üst üste yapıldıkça da daha kötü sonuçlar ortaya çıkıyor, değil mi?
Tabii. Kesinlikle bu konuda çok haklısınız. Çünkü dokular iyileşirken hiçbir zaman eski haline dönmüyor. Yani bir yerde her zaman yara izi kalır derler ya. Yani o bir yerde bir hasar oluştuğu zaman onun izi mutlaka vücutta kalıyor.
Peki mümkün mü revizyon?
Kesinlikle mümkün. Tam o noktaya getirmeye çalışacaktım. Revizyon ameliyatları da plastik cerrahinin önemli bir alanı. Çünkü plastik cerrahi vücudun hemen hemen her alanında ameliyat yapabilen bir bölüm ve bu nedenle de gerektiğinde kemik ya da kıkırdak greftleri kullanabildiği için revizyon ameliyatlarında daha yetkin hale geliyor.
Burun estetiklerinden çok fazla mağdur olan insan var.
Evet.
Özellikle tiyatro oyuncuları, sinema oyuncuları, dizi oyuncuları, sanatçılar, futbolcular, basketbolcular burun ameliyatlarından çok fazla mağduriyet yaşıyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü hem çalışma şartlarının yoğunluğundan hem daha fazla, spor camiasında daha fazla darbeye maruz kaldıkları için kayıp kıkırdaklar tekrar oluşturulabiliyor mu ve o burundaki gerçek nefes alma duygusunu tekrar yaşayıp iyi bir buruna sahip olabiliyorlar mı diye bir sorum var.
Sorduğun soru şu yüzden önemli. Aslında dikkat çekmeye çalıştığım nokta da buydu. Bazen kıkırdaklar yok olmasa bile paramparça hale gelmiş olabiliyor. Bu durumda da onu o haliyle tekrar eski haline getirmek, hani bir porselen bardak kırıldığı zaman onu yapıştırıp eski haline getirdiğinde eski fonksiyonunu görmez. Onu ne yapmak lazım? Tamamen tekrar eritip, tekrar fırınlayıp o porseleni elde etmek lazım. Aslında biz de revizyon cerrahisinde bunu taklit ediyoruz. Vücudun başka yerinden aldığımız bir kıkırdağı tekrar burun orta direğini veya oluşturmak istediğimiz desteği vücudun başka yerinden, genellikle kaburgadan ya da kulaktan aldığımız kıkırdakları kullanarak revizyon işlemini tamamlayabiliyoruz.
Peki kaburga veya kıkırdakta bir işlev kaybı oluyor mu oradan kıkırdak alındığında?
Ameliyat sonrası ağrı, sızı, şişlik gibi küçük problemler dışında orada fonksiyonel bir sorun görmüyoruz. Çünkü o kıkırdağın besleyen zarını, perikondriyum dediğimiz zarı koruduğumuz için orada tekrardan kıkırdak oluşuyor.
Kıkırdak tekrar o bölgede oluşuyor diyebiliyoruz.
Tabii o fibrotik dediğim daha sert de olsa, eskisi gibi olmasa da bir kıkırdak oluşuyor.
Kendi kendine yeniliyor yani hücreler.
Zaten aldığımız parçalar öyle büyük büyük hacimler değil. Vücut onu bir şekilde tekrar tamamlayabiliyor.
Yani ben şunu biliyorum. Ben şunu biliyorum mesela bir deri de alıyorlar değil mi? Deri hani kopan parçalarda veya kesilen parçalarda deri alıyorlar sağlam yerden tekrar diğer tarafa kapatma yapıyorlar.
Hı hı. Deri nakli de. Evet. Evet.
Sonrasında da mesela tekrar o deri orada oluşuyor bir şekilde.
Evet. Bunun belli katmanları var. Belli bir katmanın üzerinde alındığı zaman aldığımız yerde de tekrar eski doku oluşabiliyor.
Hı hı.
Deride de aynı şey geçerli dediğiniz gibi. Onu da yanıklarda uyguladığımız bir yöntem. O tamamen estetik değil. Hani artık insanın yaşamını
Gerekli.
Hayati yaşam fonksiyonlarına
kurtaracak. Evet, evet. Hayatı kurtarmak için yaptığımız işlemler.
Annelik estetiğini biz çok merak ediyoruz anneler olarak. Yani annelikten sonra yapılması gereken özel şeyler mi var? Ya da anne olduğunuz için kaybettiğiniz bir takım şeyler mi var?
Evet.
Onları merak ediyoruz, öğrenmek istiyoruz.
Anneler genellikle bu süreçleri atlattıktan, işte ödemler oluyor, kilo alıp vermeler oluyor, hormonal etkilerle vücudun organlarında sarkmalar, değişiklikler olabiliyor. Tüm bunların sonucunda annede eski vücuduna bir özlem her zaman oluyor. Tabii bunu sağlıklı şartlar altında yaptığımızda eskisine yakın hale döndürmek mümkün hale geliyor günümüzde.
eskisine yakın.
Annelik estetiği dediğimiz alanda
Estetik zincirinde neler var?
genelde Meme ameliyatları ve karın ameliyatları, yani karın germe ve meme dikleştirme ameliyatlarını kombine ettiğimiz bir ameliyat türü var.
Aynı operasyon içinde.
Aynı operasyonda yapılıyor bunlar.
Kaç dakika sürüyor bu operasyon?
Ortalama 4 saat civarında süren bir ameliyat.
Etkisi ne kadar sürer?
Ve oldukça uzun etkili ameliyatlar bunlar. Medikal değil, tamamen cerrahi olarak o dokular çıkarılıyor. Tekrar eski formunda yerleştiriliyor. Burada şunu unutmamak lazım. Sezeryan özellikle burada karın konusunda çok olumsuz etkileri var. Çünkü sezeryan esnasında rektus dediğimiz kaslar, hani hep yapmaya çalışırız ya karın kası.
7 kat kesiliyor değil mi?
Evet. Bunlar tamamen yanlara doğru açılmaya başlıyor. Bunlar yanlara açıldıktan sonra da karnın eski formu kalmıyor ve o bombelik anneleri hep rahatsız eden bir şey oluyor. Aslında normal doğumda o kadar gördüğümüz bir şey değil. Daha çok sezeryan doğum sonrası gördüğümüz bir şey. Biz bunu annelik estetiği esnasında o kasları tekrar doğal yerine getirerek onarıyoruz. Diastaz dediğimiz bir şey bu. Rektus diastazı deriz. Yani rektus ayrılması. Bunu tekrar biz aynı yerine getiriyoruz. İşte göbeğin yeri değişiyor. Göbeğin yerini tekrar eski haline getiriyoruz ve sezeryan izinin olduğu yerden aynı yerde olacak biçimde bir iz kalacak şekilde, yani iç çamaşırının içinde kalacak şekilde karın formunu tekrardan oluşturuyoruz.
Peki sezaryen gerçekleştikten ne kadar süre sonra bu karın estetiğini yapabilirler?
Bu çok güzel bir soru çünkü aslında vücuda biraz zaman tanımak gerekiyor.
Nasıl bir süre?
Bu genellikle tavsiye edilen süre 2 yıldır. Bunun da nedeni şu, çünkü vücut bir miktar yine toparlıyor her zaman. Vücudun kendi başına toparlama kapasitesini her zaman biz önemseriz. Ne kadar toparlıyor? Çünkü cerrahi durduk yere yapılacak bir iş değil. Yani ihtiyaç halinde düzgün ellerde yapılması gereken bir şey. Bu nedenle 2 yıl gibi bir süre vermek lazım. Ondan sonra yine de bazı insanlar ikiz doğurabiliyor, suyu fazla olabiliyor, karın cildi çok esnemiş oluyor, artık toparlayamıyor, sporunu yapıyor, yogasından tut hepsini yapmasına rağmen toparlamıyor.
Ben de onu soracaktım.
O durumda biz devreye giriyoruz. Dediğim işlemle bunu düzeltebiliyoruz.
Bu işlem yapıldıktan ne kadar süre sonra spora tekrar başlayabiliriz?
Genellikle ameliyatlarımızdan 2 ay sonra ağır spora başlanır. Normal günlük yaşamına 10. günde dönebiliyor annelerimiz. Yani yürüyüşüdür, işte normal günlük işlerini yapışıdır. Bunlara 10.
Yani bir sezaryen ameliyatı sonrası gibi bir süre, değil mi?
günde tamamen, evet. Yani 10 günde vücut toparlamış oluyor.
Peki bir sorum daha var. Bu ameliyattan sonra ne kadar süre geçmesi lazım tekrar hamile kalmak istiyorsa kişi?
Tabii mümkün, bu ameliyattan sonra da gebeliğe yasak getiremiyoruz. Yani bir kontraindikasyon yok bu konuda. İdeal olanı artık çocuk düşünülmediğinde yapılması gereken bir ameliyat bu. Ancak 2 yıl geçtikten sonra da tekrar gebe kalınabilir. Tüm ameliyatlarda 2 yıl iyi bir süredir. İyileşme tamamlanmış olur.
Kadının kendisini toparlaması için gerekli olan süre 2 yıl.
Tabii. 2 yıl.
Evet, evet.
Diyoruz o zaman. Plastik cerrahideki mottomuz bu olsun.
Evet.
2 yıl aralıklarla kişi gerekli olan operasyonları geçirebilir.
Evet, şuradan da aklınıza da kalabilir. Genellikle ikinci çocuk hani 2 yıl sonra tavsiye edilir.
Arayla.
Onda da aslında aynı mantık var. Yani vücudun yara iyileşmesi, yara maturasyonu 2 senede tamamlanır.
Göğüs ameliyatı için de aynı şey geçerli.
Aynı şekilde genellikle ideal olanı budur. Tabii nasip her zaman farklı işler, nasip yolu her zaman farklı işler. Çocuk işlerinde de böyledir. <laughs> O yüzden bir şey diyemiyorum.
Evet. Cemil Hocam, size bir sorum var. Büşra Pekin'in inanılmaz bir <laughs> değişimi söz konusu. Gerçekten sosyal medyada, yazılı görsel medyada çok fazla tartışılıyor. Sizce Büşra Pekin'deki değişiklikler neler?
Aslında çok dikkatimi çeken bir oyuncu. Özellikle son filmini de izledim. Çok güzeldi. Bu değişimi şöyle anlatmak mümkün. İdeal plastik cerrahi diyebiliriz. İdeal estetik cerrahi diyebiliriz. Küçük dokunuşlarla, ihtiyacı olan yerlere küçük dokunuşlarla, ameliyat izi bırakmadan, ameliyat doku olduğunu belli etmeden ihtiyacı olan verilmiş aslında. Bu nedenle o kadar değişmiş ve iyi görüyoruz Büşra Hanım'ı. Burada önemli olan nokta şu. Aslında estetikte harmoni her zaman en önemlisi. Her kadın aynı olmak zorunda değil. Ancak her kadının yüzü kendi içinde bir harmoniye ve güzelliğe sahip olabilir. Aslında mottomuz bu olabilir estetik cerrahide.
Sizce cerrahi işlem var mı Büşra Pekin'de, yoksa böyle sadece dokunuşlarla mı halledilen bir şey?
Ya anladığım kadarıyla tabii böyle ezberden söylemek çok zor. Yanılma ihtimalim de çok yüksek ama anladığım kadarıyla cerrahi işlemler var. Tabii spekülasyon yapıyoruz şu anda <laughs> biraz. Özellikle fox eyes dediğimiz göz estetiği olmuş gibi duyuyor.
Eskiden badem göz çok ünlüydü. Şimdi de tilki göz mü ünlü oldu?
<laughs> Evet, evet.
Değil mi?
İdeal olanı
Arkadaşımın tilki göz estetiğine ihtiyacı yok. O doğuştan tilki göz. <laughs> Değil mi?
Ben de hep küçüklüğümden beri böyle iri gözlerim falan olsun isterdim.
evet.
Hani şimdi bakıyorum insanlar böyle çektiriyor ince ince.
Biraz daha çekik yapmaya çalışıyorlar. Tabii güzellik algısı her dönem farklı oluyor. Her dönem değişiyor. Burada bizim anahtar kelimemiz sağlığını veya onun fonksiyonunu bozmadan bunları elde edebilmek.
Cemil Hocam, size bir soru daha sormak istiyorum. Sizce Başak'ta hangi estetikler var?
<laughs> Bunu tahmin etmeye çalışacağım ama <laughs> çok harmonik bir yüzü var Başak Hanım'ın.
Herkes çünkü bunu merak ediyor.
Harmonik ne demek?
<laughs> İnsan aslında şöyle tanımlıyor, yüzü şöyle tanıyor.
<laughs>
Bir orta yüze bakıyor beynimiz.
Hı.
Yani burun ve gözlere bakıyor. Bir de çerçeveye bakıyor genelde.
Fulya güldürme beni.
Harmoni bunların birbiriyle uyumlu olması demek bu arada. Sizde de anladığım kadarıyla bir burun estetiği geçmişi var.
Evet, başarısız.
Tahmin ettiysem bir de bir dudağa bir işlem gözüküyor.
Aynen. Çok hafif bu dudağımın etrafına hatlara böyle belirginleştirici dolgu yaptırdım.
<laughs> Evet. Bu ara oldukça yoğun yapılan bir işlem. Yetkisiz ellerde gerçekten çok tehlikeli yani.
Başka bir şey var mı? Evet.
Yanakta da bir dolgu var sanıyorum.
İşte onu özellikle sordum belirtmek istediğim için. Şimdi takipçilerle de böyle bir konu oluyor. Ben burası bizim ailede, yani baba tarafında, anne tarafında özellikle elmacık kemikleri çok belirgin bir aileyiz biz.
Asyalı, Asya kökenli.
Aynen. Hatta ben küçüklükten beri bunu kompleks yapıp aşırı derecede bundan rahatsız olan bir insanım. Hep böyle yuvarlak suratlı insanlara özenirdim.
Evet.
Hatta bir keresinde bir doktor arkadaşıma şey dedim, buraları kırıp beni de hani böyle yuvarlak surat yapamaz mısınız falan demiştim.
<laughs>
Takipçiler de hep böyle işte bu elmacık kemiklerimi falan doldurduğumu düşünüyorlar. Artık ispat etmek için annemin gençlik resmini koydum bir gün. İkna ettim insanları. Gerçekten hani buraya özellikle size söyledim ya, dokunabilirsiniz, bir kemik yapısı var yani.
Evet.
Ama tabii ki çok fazla moda olduğu için son yıllarda bu elmacık kemiği doldurma olayı herkes ondan şüpheleniyor.
Dolgu soruyorlardır size.
Ben de böyle iddia ediyorum ve herkes bu konuda da çok şeyim yani netim.
Kime yaptırdın, nasıl yaptın?
Ama dediğim gibi moda olduğu için her şey bir moda oluyor ve ön plana çıkıyor. Bana kalsa işte insan kendisinde olmayan özenir ya, ben de böyle daha böyle yuvarlak hatlı insanlara mesela özenmişimdir hep oğlum babası.
Evet, evet, evet. Tabii güzellik algısı her dönemde değişiyor. Ama burada en önemli kilit faktör gerçekten kişinin kendisini iyi hissetmesi. Küçük dokunuşlar daha ideali. Zor bir soru.
Biraz da burun dolgusuyla düzeltiyorlar son yıllarda.
Evet, revizyon işlemlerinde bazen dolguyla halletmeye çalışıyorlar.
Ben mesela onu...
Bir miktar maskeliyor ama tamamen düzeltme imkanı yok dolgunun. Çoğu zaman burun ameliyatlarında revizyonda cerrahi daha ideal olanı oluyor genelde.
Kaç yaş itibariyle plastik cerrahi uygulanabilir?
Bu güzel bir soru çünkü çok genç yaşlarda başvuran hastalarımız oluyor. Yani yaralanma durumlarını falan dışarıda bırakarak söylüyorum. Estetik adına konuşuyorum şu anda. Estetik cerrahisi için 18 yaş mutlaka olması gerekiyor. Çünkü kişinin bir reşit ehliyeti olması şart. Bir de yüzünün oturması şart, vücudunun oturması şart. Çünkü gelişim devam ediyor aslında. Kadınlarda 18-19 yaşına kadar hala yüz değişiyor. Erkeklerde bu daha geç, 24 yaşına kadar yüz tam oturmuyor, değişiyor. Bundan önce bir işlem yaptırmak biraz acelecilik oluyor. Ama tabii bazı, evet tam onu söyleyecektim.
Ama sağlık sorunları varsa mesela.
Bazı şeyleri bunun dışında tutmak gerekiyor. Bu bahsettiğim şey tamamen estetik işlemler için. Genç bir kızdır, göğüs gelişimi olmamıştır. Bu onun psikolojisini etkiliyordur. Ailesiyle beraber oturulur, karar verilir, O işlem yapılabilir veya tam tersi çok çok büyük göğüsleri vardır. Bununla kambur duruyordur, işte sırtı ağrıyordur, artık omurga problemleri oluşturmuştur. Bu tür durumlarda da illa biz 18'i bekleyeceğiz diye bir durum yok. Ailesiyle beraber oturulup akıllı başlı kararlar alınıp yapılabilir.
Ben bu hafta hastanenizi ziyaret ettiğimde, BHT Kliniği ziyaret ettiğimde bütünsel tıbbın çok ön planda olduğunu gördüm.
Evet.
Yani orada bir plastik cerrahi dokunuş varsa hemen yanı başında psikolojik destek de yanı başında geliyor diyebiliriz. Siz bu tip konularda işte bu genç ya da erken ergenlik mesela bu dönemde çok ön planda. Erken ergenlik veya geç ergenlik gibi durumlarda plastik cerrahi farklı yaş gruplarından size danışanlar olduğunda, hastalar size müracaat ettiğinde onlara aynı zamanda psikolojik destek veren bir ekiple mi beraber çalışıyorsunuz?
Kesinlikle bunu söylemek lazım. Öyle bir ekibimiz var hastanemizde. Bunun önemi şurada belli oluyor. Aslında diğer psikiyatri de bunu çok söyler. Bazen size bizden daha çok psikiyatri hastası geliyor derler. Bu beden algı bozukluğu dediğimiz bir hastalık tipi var. Bu bir psikiyatrik rahatsızlık aslında. Bize başvuran 100 hastanın 20'sinin bazı çalışmalarda bu hastalığa sahip olduğu düşünülüyor. Bu nasıl bir hastalık? Aslında baktığımızda genel geçer kural toplum algısına göre bir sorun gözükmüyor hastada. Ama hasta ya benim buramı beğenmiyorum bunu değiştir diye bize talepte bulunabiliyor. Bu tür durumlarda tabii farkına vardığımızda psikiyatriden mutlaka destek alıyoruz. Çünkü olabiliyor, bedeni bütün problemlerini ona bağlayabiliyor. Bütün problemi o olabiliyor. Aslında başka bir problemi var, bununla çözmeye çalışıyor. Estetik ameliyatla çözmeye çalışıyor. Eşiyle problemleri var. Eşiyle olan problemleri işte vücudundaki çirkin gördüğü bir yere bağlayabiliyor. Bu tür hastalarda tabii bütünsel yaklaşıp psikiyatriden mutlaka destek alıyoruz. Önemli bir diğer grup hastamız estetik dışında çene rahatsızlıkları olan hastalar. Çünkü çene cerrahisi de bizim alanımızda. Diş sıkma, diş gıcırdatma hastaları bize çok başvurur. Bunlarda da psikiyatriden çok yardım aldığımız oluyor.
Peki bu çene sıkma, gece diş gıcırdatma anneden genetik bir hastalık mı? Yani nesilden nesile mi aktarılıyor?
Evet. Ya şöyle söylemek lazım. Hani anasına bak kızına al lafı bir yerde doğru oluyor.
Veya anasına bak oğluna al mı?
<laughs> O da olabilir, güzelmiş.
Yine gelin kaynana durumuna döndük.
<laughs> Şöyle aslında tabii bizim annelerimiz Anadolu kültürüyle yetişen anneler daha çok sürekli bir obsesyon halindedir. Bu doğal da bir şey. Yani bir kötü bir şey olacakmış hissi her zaman ön plandadır. Bizim toplumsal yapımızda.
Çok özel bir bilgi vermek istiyorum. Şöyle deniyor ki nesilden nesile gen aktarımı ve yeryüzünde insanoğlunun varlığını ve mevcudiyetini koruması sadece ve sadece doğurganlığın dışında kadınların o az önce bahsettiğimiz obsesyonları var ya, Onlara bağlıymış. Yani kadın ne kadar obsesif kompulsif bozukluğu varsa geçmişten aldı, evet daha koruyucu olduğu geçmişten gelen bilgiyi de taşıdığı için ne olduğunu bilmiyor.
Daha koruyucu oluyor. Nesliniz. Hı hı. Hı hı.
Ama diyor ki mesela işte şu dağın arkasında şu tepeden yürürken
Böyle bir ihtimal var. Bu risk var. Şu risk olabilir.
bunu hissediyor. Yani geçmiş bilgiyi de alıyor ne olduğunu hatırlamadığı bir şekilde ve bu obsesif kompulsiflikle beraber
Hı hı. Tabii. Kesinlikle. Muhafaza etmeyi sağlıyor yani o topluluk.
göç eden topluluğu koruyor bir şekilde.
Hı hı.
Onlar da diyorlar ki insanoğlunun varlığının devamlılığı kadınlardaki sadece doğurganlığa bağlı değildir.
Bu yönüyle de.
Aynı zamanda kadınların önlem alma duygusuna da bağlıdır. Geçmişten aldığı bilgileri kullanması.
Mutlaka.
Bu tamamen ayrıca bir şeydi bu arada.
Mutlaka. Ben de buna benzer bir şey yani evrimsel süreçte de aslında kadının o rolü belirgin yani. Aileyi koruma yönü. O da bu obsesyonlar sayesinde mümkün.
Değil mi? Korkmuyor da.
Ama kafasının bir yerine takılıyor o yani.
Yani sevgili Cemil Işık Hocam, benim sizden anladığım şu ki gençlerimiz veya kadınlarımız veya anneanneler, babaanneler veya dayılar, amcalar, herkes için geçerli olan tek bir şey var ki çok fazla gereklilik ve sağlık ihtiyacı olmadığı sürece estetik operasyonlarla ilgili, yani toplum kaygısından dolayı bir operasyona ihtiyaç duyulduğunda bir plastik cerraha başvursunlar ki bu gerekli midir?
Evet.
Öncelikle bunun cevabını alsınlar, doğru mu?
Evet. Şunu bilmek lazım. Bu işlemler başkası için yapılacak işlemler değil. Bu işlemler tamamen insanın kendisi için yapacağı şeylerdir. Bir insan aynaya baktığında aslında farkına varır. Nerede sorun olduğunu az çok anlar. Ama bir başkası için yapılacak bir işlem değil bunlar. Ben de aslında işin şurasındayım. Bir şekilde bu ameliyatları geçirip çok sorun yaşayan insanlar görüyorum. Burnunda, işte memesinde, karnında işlem yapılmış ama derin izler bırakılmış ve artık o onun psikolojisini bozar hale gelmiş çok gençler, çok insanlar görüyorum. Ve bu tür hastalar da şöyle oluyor. Artık o ilk gittiği doktora güvenemiyorlar. O sonucu aldıktan sonra o hasta hekimi ilişkisi bozuluyor ve güvenleri kayboluyor. Haliyle diğer cerrahlara da kolaylıkla başvuramıyorlar ve güvenemiyorlar. Burada şunu belirtmek lazım. Revizyon ameliyatları plastik cerrahinin ana konularından biridir. Ben de bu konuda oldukça ilgiliyim ve bütünsel yaklaşırım genelde.
Kısacası bizim takipçilerimiz size ulaşmak istediklerinde direkt olarak ulaşabilirler mi revizyonla ilgili?
Evet, revizyon ameliyatları en çok takip etmek istediğim ameliyatlar. Hastanemize direkt randevu alıp bana ulaşabilirler.
Sevgili arkadaşlar, bunu saymıyoruz. Sağlık programımızın sonuna geldik. Ben Fulya Sever Kahveci.
Ben Başak Şahin Davala.
Önümüzdeki hafta yine çok özel konularla karşınızda olacağız. İyi haftalar diliyoruz.
İyi haftalar.
Hoşça kalın.